Evet arkadaşlar, Roblox oynuyoruz ama bu oyun sadece arkadaşlarınızla beraber oynanıyor. Bu yüzden ben gittim en iyi parkurcuyu bu oyuna getirdim.
Merhaba.
İşte Mehmet geldi. Önce öğrenme moduyla başlayacağız. Gel Mehmet, öğrenme moduna giriyoruz.
Vay canına, bir tuş var, hemen basmalıyım.
Bakın şimdi bir dur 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 Mehmet, bir dur. Bak butona bas Mehmet. Bakın ne oluyor? Kapı açılıp kapanıyor. Şimdi geçmeye çalışayım, bak geçtim. Şimdi Mehmet gelmeye çalış. Gelebiliyor mu?
Gelemiyorum.
Kaldın mı orada?
Evet.
Açayım mı kapıyı?
Hayır.
Tamam açtım. Ne? Hayır mı? Kal o zaman orada. Şimdi Mehmet sakın.
Tamam.
Sakın.
Tamam.
Sakın bak.
Hı! Yanlış tuşa basıyorsun. Hop. Hop. Tamam. Ya!
<laughs> Düşüyordun. Az kalsın. Bir santim daha oynasa düşüyordun. Gel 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 gel. Tamam, bunu kazandık. Bu mod kolay arkadaşlar. Şimdi bizim buraya geçebilmemiz için iki kişinin durması lazım. Burada bir arkadaş var, bu duruyor. Tamam. Geçelim buradan. Bunun bir süresi var. Mehmet gel. Zıplayın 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 zıplayın. Tamam. Şimdi
Buyurun gençlik, gelin.
Mehmet şurayı bir açık tutsana sen.
Hop.
Açık tut.
Hop.
Bakın açıldı. Vay anasını. Tamam. Tamam sen de. Tamam Mehmet hemen koş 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 koş. Koş gel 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 gel. La Mehmet düştüm, Mehmet düştüm.
Aa, öldüm.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun Mehmet?
Çabuk ol dedim, ben de çabuk oldum.
La Mehmet.
Ya gelme.
<laughs>
<laughs> Ben neredeyim, oraya geliyor.
Aga. Tamam Mehmet Mehmet.
Ve
Hayır. Gitsem mi? Arkadaşlarımı mı beklesem? Gitsem mi? Arkadaşlarımı mı beklesem? Tabii ki de arkadaşlarımı bırakmadım ve geçmedim oradan. Gelin. Bu modun adı da çift sorun. Çifte sorun. O nasıl şey ya? Oh, zıplayın zıplayın zıplayın. Zıpla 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 zıpla. Aç kapıyı. Şimdi sen zıplayacaksın. Tamam geçtim. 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 Bir kere daha.
geçemedin.
Tamam. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Aha, Mehmet burayı açık tuttu. Şimdi burada bir arkadaş var.
Aa, düştüm.
Ah, Mehmet düşmüş mü? <gasps> Mehmet'i geri kurtarmamız lazım. Tamam, gel Mehmet. Tamam, Mehmet'i güzelce ne kurtardık. Şimdi buradan geçeceğiz.
Geç bakayım.
Mehmet. Dur ben yaparım bu ben yapardım ama ya.
Ya da ben geçeyim. Aa doğru, sen yapardın değil mi? Gel.
Ya Mehmet düşürdü beni ama.
Kızdı.
Yine burada kaldık. Tamam, kızmadım sana hadi. Al geç geç geç. Kapıyı açın bana, kapıyı açın.
İleri geri yaparak kapıyı aç.
Ya beni yine düşürdüler.
Senin ben kafanı.
Aha son anda buraya geçtim.
Kolay bir parkur yok.
İnan buradan düşüyordum ha. Şimdi ben hiç bırakır mıyım arkadaşlarımı? Ben hiç bıraktım mı size? Ama
Bak sağ köşeden atlayın. Ortadan atlayan enayidir. Sen hıyarlık yaptın.
kaldım burada, kaldım burada.
Tamam tamam, üzüldüm sana.
Tamam, sarıyı açtım. Geçebiliyor musun bir yerden?
Bakayım. Vay canına, bir sarı, hemen geçmeliyim.
Oo, geçtim mi?
Geçtim. Orada biri var.
Tamam ben... Mehmet kırmızıyı açman lazım. Burada yaşamak istemiyorum. Kırmızı var mı orada hiçbir yerde?
Ay, gel şuraya hemen.
Aha, tamam çıktım oradan. Ve başardık.
Hadi hadi. Son anda.
Oo Mehmet bu sana neyi hatırlatıyor?
Dördüncü elementin tahta olduğunu.
Mehmet parkur yap. Evet. Şimdi biz parkur yapacağız. Tamam güzel. Bak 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 çakallık yapıyor ne? Ama ben yer miyim? Yiyormuşum. Şimdi Mehmet en köşesinde dur. Tamam.
Sizin ben kafanızı...
<laughs>
<laughs> İlyas'ın kafasını kullan.
Tamam başardık. Evet şimdi buradan geçeceğiz. Dur ya.
Dua et, kinetik enerji var.
Top karayı götür.
Yok mor top. <laughs> Aras kargo, Aras kargo.
Getir getir getir. Kargoyu getir getir. Bırak bırak oraya. Tamam.
Ortadakini getir.
Tamam dur.
Ben kutu muyum?
Tamam.
Bu topun vergisi ne olacak peki ha? Niye vermiyorsun lan vergiyi?
Aynen topumu ver.
Sen yoksa Amerika, FETÖ, HDP, dış mirahlar için mi çalışıyorsun lan?
Yo hiçbir şey. Ben Fay Tos için çalışıyorum. Tamam.
Fay Tos tamam.
Evet arkadaşlar. Video birazcık kafayı yedim ama bu videoyu bitirdim. Nasıl bitirdim? Videoyu izleyenler biliyor. Şimdi burada diyor ki üçlü 1 2 3. Aranızdan bir kişiyi seçeceğim bu video için. Üçlü gireceğim. Sen de olabilirsin. Şu an izleyen, evet sen de olabilirsin. Yorumlara yazdın sayıyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ne oldu? Niye izliyorsun hala videoyu? Tamam hadi görüşürüz.